Efendim, soslanmış, baharatlı tavuk pirzola ve kızım Aruşka'ya et. Sivri biber kaça aldım? 50 TL. Yemin ederim 50 TL ama güzel yani. Evet, görüyorsunuz. Tavuk pirzola. Kızım Aruşka'nın eti. Bir yandan kızımın eti pişiyor, bir yandan biber kızarılıyor. Yeşilliğimiz güzelce yıkadık efendim. Tere, roka, maydanoz ve süs olarak üzerine domates. Efendim, soslu, baharatlı, ızgaradan, mangaldan, közden çıkmış gibi tavuk pirzolamız şu anda kızardı. Yanında da sivri biber, o da çok güzel kızardı. Adana yöresine ait maydanoz, kuru soğan, sumak, limon, yağ, tuz. Soğanlı maydanozlu salata. Sumaklı. Baysal TV mutfağında ne yapmışız efendim? Soğan salatası, maydanoz, sumak, yağ, limon, pirzola, tavuk pirzola, biber, kızartma. Burada da efendim limon, tere, roka, maydanoz, domates. Burada ekmek. Burada da efendim minik kuşum Aruşka'ma 4 adet kanat, et, porsiyon şeklinde yaptım efendim, duble. Burada da fanta var efendim. Baysal TV mutfağından çıktık, salona geldik efendim. Evet, bu Aruşka'mın 4 adet kanat, et. Burada tavuk pirzola, kızarılmış sivri biber. Burada efendim yeşillik, ne var içinde? Maydanoz, tere, roka, domates, limon. Bu da efendim soğan, maydanoz salatası. Üzerinde tabii ki sumak olmazlardan olmazı, yağ, limon. Burada ne var? Fanta.
Burada da zaten meyve var efendim. Burada da ekmek var. Hadi bakalım Sibel Baysal ve Aruşka afiyet olsun. Şimdi Aruşka'nın mamasını şöyle verelim. Gel kızım. Gel. Hoppit anneye. Gel. Evet, Aruşka'nın mamasını verdik efendim. Görüyorsunuz. Ha. Evet, Aruşka'ya kızım. Ben tekrar şöyle yakından göstereyim. Görüyorsunuz. Ha, sıcak değil kızım. Ben sana sıcak verir miyim? Ha bak. Kurban olsun anne sana. Ha. Şekerleme mi yapıyordun? Oynadık, dışarıya çıkarttım, getirdim, yoruldun. Ha. Aferin kızıma. Ha, şöyle çevireyim istersen. Önce şunlardan başla kız. Onlar et ya. Ha, şunlardan başla. Kanatlardan başla. Oh. Ha. Evet efendim. Bugünlük Baysal TV mutfağından olan menüler bunlardı efendim. Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun efendim. O paspas ona ait. İstersen bu halıda yesin. Önemli değil. Temizleyen annesi. Nerede yerse yesin. Yani.